Herkese merhabalar. Ee, Ben Joseph Karaburun, ben bir yarış pilotuyum Ee, ve bugün sizlere otomobil sporlarındaki büyük bir problem ve fırsattan bahsedeceğim. Ekip arkadaşlarım Sarp ve Onur'la birlikte biz on yıldır otomobil yarışlarında hem yarışıyoruz hem mühendis olarak görev alıyoruz ve hayatımızın büyük bir kısmı bu fotoğraflarda gördüğünüz yarış arabalarının içinde veya altında çalışarak geçiyor. Dünyada bizler gibi on milyon yarışçının tek isteği birinci olmak ama her yarışın sadece bir kazananı oluyor. Problemi şöyle tanımlayalım. Bir yarış pilotu, adına Cem diyelim. Cem bir antrenman seansını tamamlıyor ve çok küçük bir farkla yedinci oluyor. Cem iyi bir pilot ama bir yerlerde bir şeyleri yanlış yapıyor olmalı ki birinci olamıyor. Cem nerede, yani hangi virajda zaman kaybettiğini ve neden zaman kaybettiğini bilmiyor. Bu iki bilgi olmadan daha çok antrenman yapıyor, kaynak harcıyor ama denediği rastgele çözümler tutmazsa başarısız oluyor ve belki de yarışlardan çekiliyor. Şimdi bir antrenör düşünelim. Cem'le aynı arabada onun tüm hatalarını analizlerle tespit edip ona bu iki sorunun cevabını veriyor. Cem, en hızlı turunda üçüncü virajda geç fren yaptığın için viraja yeterince yanaşamadın ve bu sana sıfır nokta dört saniyeye mal oldu. Eğer fren noktanı altmış santim geri çekebilirsen birinci olabilirsin. Karşınızda dijital yarış antrenörümüz Point üç S. Point üç S, yarış aracına kolaylıkla montajlanabilen akıllı bir cihaz. Pisti mini sektörlere bölüp en çok zaman kaybedilen mini sektörü tespit ediyor. Kullanıcı bu mini sektörde hangi yarış çizgisinden gitmiş, nerede ne kadar gaza frene basmış, nasıl yapsa hızlanırmış, tüm bunların cevabını veriyor. Üstelik o mini sektörün görüntüsünü oynatarak öğrenim sürecini pekiştiriyor. Şimdi daha hızlı gitmeyi öğretebilmek için daha hızlı gitmeyi bilmek gerekiyor. Biz bu yüzden bir karting aracına bu sensör ve aktüatörleri entegre edip onu otonomlaştırdık. Yapay zekamızı en hızlı turu atması için eğitiyoruz. Ama bu altyapıyı, bu altyapıyı kullanıp farklı amaçlar verirsek farklı çıktılar da elde edebiliriz. Şuraya bağlayacağım. Günümüz yol otomobillerindeki A B S, E S P gibi teknolojilerin büyük çoğunluğu ilk önce motor sporlarına denendi. Burada geliştirildi, ondan sonra yol otomobillerimize geldi. Biz de yine bu vizyonla yarış pistlerinde geliştirdiğimiz teknolojiyle, e, e, bu vizyonla yarış pistlerinde geliştirdiğimiz teknolojiyle ilerinin otonom araçlarının maksimum konfor veya minimum batarya tüketimi gibi, e, sürüş modlarını geliştiren bir firma olmayı hedefliyoruz. Otomobil sporlarında kullanıcı sayısı düşük gözükebilir ama çok maliyetli bir spor. O yüzden pazar büyüklüğüne odaklanmanızı isteyeceğim. Motor sporları ekipmanları toplam adreslenebilir pazar büyüklüğü otuz beş milyar dolar. Point üç S'in içinde bulunduğu ürün grubunun büyüklüğü iki milyar dolar ve biz dört yıl içerisinde bu pazardan yüzde otuz pay sahibi olabiliriz. Pastadan bu payı almamızı sağlayan en önemli özelliğimiz de kullandığımız G P S teknolojisi. Biz rakiplerimizden farklı olarak bir santimetre hassasiyete inip yarış çizgisi analizini mümkün kılıyoruz.
Point üç S'in baz versiyonunu e, kullanıcılara doğrudan satışla ulaştırıyoruz. Plus modelinde ise kişi özel antrenörlükler verip yıllık üyelik kapsamında e, müşteriye ulaştırıyoruz. Bu modellerle de şimdiden Türkiye Karting Şampiyonası takımlarından Bitçi Racing ve Kronos Racing ile anlaştık. İngiltere ve İtalya'dan iki distribütörle anlaştık ve web sitemizden tamamı yurt dışından olmak üzere on dört ön sipariş aldık. Bu proje için e, TÜBİTAK bin beş yüz on iki ile geçtiğimiz yıl şirketleştik ve bu yıl sonuna kadar, bu yıl bitmeden pistteki e, tur rekorunu kıracağız otonom karting aracımızla. Önümüzdeki altı ay içerisinde de ilk teslimatlarımıza başlıyoruz. iki bin yirmi beş yılından itibaren kartingden sonraki branşlara ürün geliştirmeye, iki bin yirmi altı yılından itibaren ise trafikteki araçlar için sürüş modları geliştirmeye başlamayı hedefliyoruz. Tüm, tüm bu hedefler doğrultusunda da iki yüz bin dolarlık bir yatırım turundayız ve şimdiye kadar otuz bin dolar soft commitment topladık. Sporun ve sektörün içinden gelerek problemi ve müşterimizi çok iyi tanıyoruz. Driven A V S çünkü her saniye önemlidir.